Avusturya Başbakanı Karl Nehammer, "İlkelerime sadık kalacağım" diyerek istifa etti.
Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.
Avusturya Başbakanı Karl Nehammer istifa etti. Avusturya Sosyal Demokrat Partisi S P Ö ile yürütülen koalisyon görüşmelerinin başarısızlıkla sonuçlanmasının ardından yaptığı açıklamada, temel konularda uzlaşma mümkün değil, bu nedenle devam etmenin bir anlamı yok dedi. Ö V P ve S P Ö arasındaki görüşmeler özellikle bütçe ve varlık vergisi gibi konularda tıkanma yaşadı. Nehammer bu tür vergilere kesinlikle karşı olduğunu vurguladı ve partisinin ekonomi karşıtı politikalara geçit vermeyeceğini belirtti. İstifa kararını duyuran Nehammer, "Avusturya'ya hizmet etmek benim için bir onurdu" dedi ve düzenli bir geçiş süreci başlatacağını açıkladı. S P Ö lideri Andreas Babler ise Ö V P'yi parti çıkarlarını devlet sorumluluğunun önüne koymakla eleştirdi. Sürecin belirsizliği sürüyor. Cumhurbaşkanı Alexander Van der Bellen'in bir sonraki adımları açıklaması beklenirken erken seçim ya da F P Ö ile yeni bir koalisyon ihtimalleri gündemde. Avusturya siyasetinde hareketli günler yaşanıyor.
Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan T V'de.